Arkası yarın.
Mehcure 20. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Mehmet Vecihi. Osmanlıcadan radyoya uyarlayan Mehmet Mert. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Gerek güzelliği, gerekse de terbiyesiyle ünlenen güzeller güzeli Mehcure'ye isteyen isteyenedir. Bu arada Mehcure'ye yıllardır kapı dibi komşuları olan ve devlet dairesinde katiplik yapan Mükerrem de talip olur. Ancak Akif Efendi yıllardır tanımasına rağmen o benim kızımın saadetini temin edemez diyerek bu teklifi geri çevirir. Mükerrem'in ablası kardeşinin bu sevda yüzünden hastalanıp öleceğini söyleyerek Mehcure'yi etkisi altına alır. Mehcure annesine benim yüzümden kimsenin ölmesini istemem diyerek bu evliliğe razı olduğunu ima eder. Bunun üzerine Akif Efendi istemediği halde Mehcure'yi Mükerrem'le evlendirir. Aradan yıllar geçer. Önce Akif Efendi, ardından da karısı Şefika Hanım vefat eder. Bu arada Mehcure'nin Hikmet adında bir oğlu ve Enise adında da bir kızı olur. Ne var ki Mehcure'nin mutluluğu uzun sürmez. Mükerrem, mesire yerinde tanıştığı Rana adında kötü şöhretli bir kadınla tanışarak ona tutulur ve içkiye de başlar. Kocasının bir başka kadınla ilişkisi olduğunu öğrenen Mehcure, içine ata ata sonunda vereme yakalanır. Kısa süre sonra kocasının bu kadınla evleneceğini öğrenen Mehcure'nin hastalığı daha da artar. Ve kocasının evlendiği gece Mehcure ruhunu Hakk'a teslim eder. Karısının ölümü Mükerrem'i oldukça sevindirir. Mehcure'nin yavruları Hikmet ve Enise ilk fırsatta annelerinin kabrini ziyarete giderler.
Mükerrem, duydun mu? Oğlunun ne dediğini duydun mu ha?
Sakin ol aşkım, hiddetlenme.
Sen ne biçim adamsın ayol? Bacak kadar oğlun sana laf ediyor, sen bana sakin ol aşkım diyorsun.
Ne dedi ki hayatım?
Daha ne desin? Toprak da babamız gibi sessizdi dedi. Yani senin onlarla hiç ilgilenmediğini söylemek istedi. Çabuk git ağzının payını ver şu terbiyesizlere.
Yapma aşkım, onlar daha çocuk.
Ben çocuk mocuk anlamam. Sanki ben anneleri değilmişim gibi ölen annelerinin mezarına gidiyorlar, bizi şikayet ediyorlar.
Ah Mükerrem, hemen onları cezalandırmanı istiyorum. Hemen.
Tamam aşkım, tamam gözümün nuru, şimdi döverim. Yeter ki sen hiddetlenme. Terbiyesizler! Utanmazlar! Nankörler! Rana anneniz size ne yaptı da ölen annenize onu şikayete gittiniz ha? Bir daha böyle densizlik yaptığınızı görürsem bundan daha fazla döverim sizi.
İşe gitmiyor musun bugün?
Hayır. Bugün evde biricik karımla, nuru aynimle, gönlümün sultanı aşkımla keyif çatacağım.
Ne keyfi ayol? Ben çırpıcı çayırına gidiyorum.
Ama aşkım, ben bugünü seninle baş başa geçirmek istiyordum.
Mükerrem, yeter artık. Bu kadar üstüme düşme. Bıktırıyorsun beni. Fenalıklar geliyor üzerime. Bir yıldır evliyiz, genç aşıklar gibi davranıyorsun.
Ama ben sana aşığım iki gözüm. Sensiz yapamadığımı kaç sefer söyledim. Ne olur bugün dışarı çıkma. El ele göz göze diz dize oturalım ha.
Ay ay, kaçırtacaksın beni sonunda. Vallahi kaçırtacaksın. Gidiyorum ben.
Rana. Ranacığım yapma. Acı bana. Bak sen eğlenmeye gidiyorsun, bense kalıp ağlıyorum. Ne olur beni mahzun bırakma. Dinlemiyor bu kadın beni. Ne varsa o mesire yerlerinde oradan ayrılmıyor. İyi de bakalım hakikaten Çırpıcı Çayırı'na mı gidiyor bu kadın? Gizlice takip edeceğim. Çırpıcı Çayırı dedi ama gittiği yer orası değil ki. Nereye gidiyor bu kadın? Ah, tütüncü dükkanının önünde durdu. Adamı dışarıya çağırdı. Bir şeyler söylüyor. Tütüncü Rana'ya bir kağıt verdi. Kağıdı okudu, yürüyor. Takip edeyim bakayım şunu. Neler çeviriyor bu kadın. Şimdi de sağdaki çıkmaz sokağa girdi. Allah Allah. Bakkal dükkanının karşısındaki evin önünde durdu. Aa, kapıyı çalmadan açıldı. İçeri giriyor. Hiçbir şey anlamadım bu işten. Acaba kimin evi orası? Rana oraya neden girdi? Dur şu bakkala sorayım. Selamun aleyküm efendi.
Aleykümselam beyim, buyur, ne istedin?
Şu karşıdaki ev kimindir?
Rıfkı Bey'indir.
Ha, kim bu Rıfkı Bey?
Bir katip.
Genç mi?
Genç, 28 yaşlarında.
O evde yalnız mı oturuyor? Kimi kimsesi yok mu?
Annesiyle kız kardeşi var.
Evli değil mi?
Evliydi ama karısı geçen sene vefat etti. Şimdi bekar.
Acaba şimdi evde mi?
Evet, bir saat önce içkiyle meze aldı benden.
E peki ya anasıyla kız kardeşi?
Onlar sabahleyin çıkıp gittiler. Neden soruyorsunuz?
Ha biriyle evlenecekmiş galiba da onun için tahkikat yapıyorum. Hani anlarsınız ya, evlenecek kızın abiyi arkadaşım olur. Bir soruştur demişti.
Şu mesele. Benden duymamış olama, Rıfkı denen adam pek sağlam, papuç değil.
Sahi mi?
Evet, daldan dala uçan bir kuş gibidir. Karısının ölümüne de attığı dayakların sebep olduğu söylenir.
Peki bugünlerde bir kadınla ilişkisi var mı?
Var, birkaç aydır bir kadın cuma ve pazar günleri evine geliyor. Bugün yine geldi. Akşama kadar kalıyorlar, sonra akşam vakti kadın çıkıp gidiyor.
Kadının kim olduğunu biliyor musunuz?
Nereden bileceğim? Örtü altında kimin olduğu belli değil ki.
Haklısın. Peki, teşekkür ederim efendi. Bana büyük bir iyilik yaptın.
Aman ha, konuştuklarımız aramızda kalsın ha. Rıfkı Efendi'nin kulağına giderse aramız açılır.
Merak etme, kimseye bir şey söylemem. Hadi eyvallah.
Güle güle beyim, güle güle.
Rana. Rana, ben seni bu kadar severken nasıl olur da bana ihanet edersin? Ah, zalim kadın, ah. Rıfkı denen adamı merak ettim. Benden güzel mi ki Rana'yı etkiledi böyle? Şu kahveye gireyim. Onun evinin kapısını görüyor. Çıkarken hem Rana'yı hem de Rıfkı'yı görürüm. Biraz sonra akşam ezanı okunacak. Rana herhalde çıkar. Heh, işte Rıfkı'nın kapısı açıldı. Rana dışarı çıkıyor. Kahpe, ben senin için canımı bile vermeye hazırken sen beni aldatıyorsun. İşte salına salına hiçbir şey olmamış gibi evimize gidiyor. Akşam da benim koynuma girecek. Seninle sonra hesaplaşacağız. Şimdi bir de Rıfkı denen dostunu göreyim bakayım. Benden üstün tarafı ne ki Rana'nın gönlünü çelmiş. Ah Rana, ne diyeyim ben sana? Başka biri olsaydı ya gebertir ya boşardı seni. Ama ben ikisini de yapamayacağım. Çünkü sana o kadar aşığım ki. İşte evin kapısı açıldı. Uzun boylu yakışıklı biri çıktı. Herhalde Rıfkı denen adamdır. Bakkal evde başka erkek olmadığını söylemişti. <sighs> Neyse. Rakibimi gördüm. Artık eve gidebilirim.
Hayrola Mükerrem Efendi? Bugün dilini bülbüller mi yedi? Eve geldiğinden beri ağzını açıp da bana diller dökmedin.
Rana, iki gözüm.
Sana bir şey için yalvaracağım. Kabul edecek misin?
Nedir o?
Kabul edersin. Beni kırmazsın değil mi?
Of, söylesene ne olduğunu. Ne söyleyeceğini bilmeden kabul edip etmeyeceğimi nereden bileyim?
Önemli bir şey değil. Şu mesire yerleri için söyleyeceğim.
Ne olmuş mesire yerlerine?
Bir şey yok. Ama gidenler hakkında dedikodu oluyor da.
Kim ne derse desin onlara ne? Namusuyla gidene kimse bir şey yapmaz.
Rana, ben sana namusunla gitmiyorsun demiyorum ki. Allah esirgesin. Gece gündüz gezsen senden şüphelenmeyeceğimi kendin de biliyorsun. Fakat alemin ağzı torba değil ki.
Aleme ne? Ben kendimi bildikten sonra kim ne derse desin. Bana karışsa karışsa sen karışabilirsin. E sen de bana güveniyorsun. Ben bir kendimi bilirim bir de seni. Başka kimsenin ne dediği umurumda bile değil. Herkesin ağzına bakacak olursak işimiz var.
Doğru söylüyorsun ama böyle şeylerin duyulması gerçek olmasından daha beterdir. Onun için alemin söz söylemesine meydan vermemeli.
Aa, şuna bak hele. Alem laf söyleyecek diye benim evde hapis kalmamı istiyorsun sen.
Neden hapis kalasın iki gözüm? Bu kadar komşu var, onlara gidersin. Ara sıra babanın evine gideriz. Çok istersen mesire yerine de başka bir gün beraber gideriz. İstersen komşulardan da birkaç kişi davet edersin. Yemek yapar erkenden gideriz. Akşama kadar da eğleniriz.
Ben yemek içmek için oralara gidemem. Dolma budalası değilim. Gününden başka günlerde gidip de ağaçları mı seyredeceğim? Cuma günleri giderim, pazar günleri giderim. Gezer, eğlenir, gelirim.
Benim hatırım için mesire yerlerine gitmesen olmaz mı?
Senin için yalnız oraları değil pek çok şeyi terk ettim. Geldim çocuklarının dadısı oldum. Her ümidimi terk ettim. Öyle ya, ben güzel bir kadınım. Güzel olduktan sonra kiminle istersem evlenir bey karısı olurdum. Hizmetçi halayık sahibi olurdum. Ama ben senin için onları terk ettim. Sen de benim için üç kişinin edeceği dedikoduya katlan da gideceğim yerlere karışma.
Sen benim için onları terk ettin ama bende de bir sadakat buldun. Bu sadakati onların hangisinde bulabilirdin?
Sadakat mi? Güleyim bari. Sadakat. Sende mi bu sadakat?
İnanmıyor musun? Sadakatimden şüphen mi var? Sana daha ne kadar sadık olabilirim?
Biliyorsun çok konuşmak hem nefes yorar hem baş ağrıtır. Başına kalkmak gibi olmasın ama ben bu evin hem hanımı hem halayı hem çocuklarının dadısı hem senin karın hem de hizmetçinim.
Teşekkür ederim bir tanem.
Benim çektiğimi bir Allah bilir. Öyle olduğu halde bir lokma ekmeğe kanaat edip oturuyorum. Sesim çıkmıyor. Bunun üzerine bir de yok sokağa gittin, yok eve geldin. Bunları dinleyemem. Kim ne söylerse söylesin benim gezmeme tozmama karışamazlar. İşte bu kadar.
Ama iki gözüm...
Bunu kabul edersen pekala. Etmezsen de sen bilirsin. Boşarsın beni, herkes yoluna gider. Ben onun bunun dedikodusuna ehemmiyet vermem. Millet söyleyecek laf arar. Hele bu mahalle kadınları. Sabah kahvesi diye toplanırlar, işleri güçleri adam çekiştirmek. Akıllarına geleni söylerler.
Rana, bilirsin ki bir canım var. Senin için onu da esirgemem.
Seni bu evde mesut edemeyeceğimi biliyorum. Ama ne çare ki acizim. Birinci vazifem sadakat. Onda da kusur etmiyorum. Sen de benim bu ricamı lütfen kabul et. Kahvelerde, sokaklarda hep mesireler, mesire yerlerine giden kadınlar hakkında konuşuyorlar.
Konuşmasınlar efendim, bana ne?
Ama konuşmalar insanın huzurunu kaçırır. İnsan huzuru için eğlencesini feda eder, etmelidir. Senin dediğin gibi ben kendimi biliyorum. Ne derlerse desinler doğru değil. Lakin sinek küçüktür, mide bulandırır misali. Söylentilere engel olmak lazım.
Dedikoducuların ağzı kapansın diye diye evde patlamalı mı yani?
Evde patlaman gerekmediğini demin de söyledim. Patlamamalı fakat gezmeye de gitmemeli. Evde sıkılmamak için illa mesire yerlerine gitmek gerekmez ki. İnsan eğlenecek başka şeyler de bulabilir.
Ben orada eğleniyorum.
Artık uzatmayalım. Fazlası baş ağrıtıyor. Şimdiye kadar sana böyle bir şey söylemedim. Fakat şimdi mecburum. Bundan böyle mesire yerlerine gitmemen gerekiyor. Birkaç komşu ile babanın evine gidebilirsin. Yoksa hem senin için kötü olur hem de benim için.
Nasılsın Mükerrem?
İyiyim. Sen nasılsın Recai?
İyi iyi. Bugün cuma. Yenge yine mesireye gitti mi?
Hayır. Kendisiyle konuştum. Artık öyle yerlere gitmeyecek.
Hayret. Nasıl ikna edebildin?
Geçenlerde sen de söylemiştin ya, oralara gidenler hakkında laflar çıkarıyorlar. Ben de onu söyledim ve gitmemesini tembihledim.
İyi yapmışsın. Millet dedikodu yapmaz, senin de başın ağrımaz.
Öyle öyle. Hadi ben eve gidiyorum.
Nereye? Daha öğle bile olmadı azizim, hayrola?
Rana evde ya, canı sıkılmıştır. Gidip de onu oyalayayım. Rana! Ben geldim iki gözüm. Aşkın, Mükerrem'in geldi. Rana! Uyuyor musun yoksa? Rana! Yok. Evde yok. Demek yine beni dinlemeyip mesire yeri diye Rıfkı denen o adamın kollarına gitmiş. Rana, ne diyeyim sana? Elimden bir kaza çıkması için nasıl da tahrik ediyorsun beni. Dur hazır evde yokken şunun çeyiz sandığını açıp bakayım. Bütün gizli şeylerini orada saklıyor. Rıfkı'yla mektuplaşıyorsa orada saklıyor olabilir.
Mehcure adlı oyunun 20. bölümünü dinlediniz. 21. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.